Merhaba arkadaşlar, Enesle Oynanır Minecraft'ın yeni bir bölümünde hoş geldiniz. Bugün Enesle Oynanır Minecraft'ta bir Survivor serimizle karşınızdayız. Arkadaşlar şu an sabahın, ay sabahın diyorum, akşamın bir on ikisi falan. Sesim kötü gelirse kusura bakmayın. Gecenin on ikisi yani şu an. O yüzden umarım kusura bakmazsınız. Bu arada önceki lanetli krallık videosunda da E, tüm abonelerimin like atmasını rica ediyorum. Yorum da yazın, fikirlerinizi göre, e, fikirlerinize göre hareket etmek istiyorum. E, bunları yapın yani. Bizden esirgemeyin bunları. Neyse şöyle şunları bir dönüştürelim. Ay sesim hiç gelmiyordur kesin şimdi ben. Evet güzel. Şöyle baltamızı yapalım. Şöyle biraz ağaç keselim. Ay. Uykum geldi. Arkadaşlar videolarımız şu an on dakika on dakika oluyor en fazla. Yani en fazla on beş dakika. Fazla uzun çekmiyorum şu an. Ee, zaten yani on beş dakika on dakika yetiyor bana şu anlık. Fazla uzun bir videoya gerek yok yani. Böyle Survivor videoları uzun sürebilir. Arkadaşlar bu arada Hunger Games videosu gelecek. Hunger Games çekeceğim. Oy acıktım ya. Oy. Acaba ev yapmakla hiç uğraşmasam. Direkt yer altına mı yapsam? Ya da yok ya, evimizi yapalım. Şöyle güzel güzel. Bu alanı pek sevmedim. Bu alan kötüdür bak. Yani gerçekte, yani gerçek hayatta böyle düzlük alanlar daha verimlidir. O zaman biz şöyle yapalım. İlk önce şuraya şöyle bir ev yapmayalım. Uğraşmayalım evle. Ee, biz göçebe yaşayalım. Hatta şöyle yapalım. Ben bir dahaki videoya e, sürümü sıfır on dört yapayım. Böylelikle harita falan alırım ben Game Mode'dan. E, Game Mode'dan harita alınca daha güzel olur. Böyle gezinti hayatı yaşarım. Hmm, yani gezinti hayat yaparız. Tabi siz de beğenirseniz. Yok abi biz yok canım ben istemiyorum derseniz yorumlara yazın. Biz istemiyoruz deyin.
Tın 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 tın. O zaman biz şöyle yapalım bu bölüm. Oyun barışçılda zaten. İlk bölüm arkadaşlar barışçılda oynayacağım çünkü hiçbir şeyimiz yok. Yani yemeğimiz bile yok ya. Ben de yani size siz e, böyle bunları konuşurken böyle çimimi kırıyorum. Kendimi de çok seviyorum ya. Ben de yani iyi insanım. Sen evet sen de git. Sen de git. Tamam, şöyle bir tane kazma yapalım. Şurada birkaç tane maden var zaten. Lan. Buralarda maden falan var, böyle mağaralar. Birazcık taş alayım, öyle taşa ihtiyacımız var. Taş. Ummadık taş baş yararmış. Diriri. Diriri. Ya ben niye konuşuyorum ya? Konuşmaktan ağzım ağrıdı. Arkadaşlar hava, e, hava diyorum. E, saat gerçekten çok geç. Sesim gelmezse gerçekten kusura bakmayın. E, sesim şu an berbat yani. Çok uykum geldi ama olsun. Yani uyuyasım da gelmiyor. Uykum da var yani bir yandan. Tek sesim kötü biraz. Ondan yani korkuyorum. Onun dışında pek bir sıkıntı var mı zannetmiyorum. Şuradan birazcık gidelim. Abi burada maden var. Ben bir şu an meşalem yok. Meşalem olmadan ben buradan gidemem abi. Birazcık taş alayım ben. Şu oyun aslında var ya, bir shader mod getirecekler. Shader mod çok güzel oynanır ya. Shader modda bu oyun tadından yenmez hatta yani. Ne güzel. Aa koyun. Hemen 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 kes. İki tane yünümüz var. Bir tane daha eksik, eksikti. Böylelikle yatağımız hazır. Yatağımız hazır. Gel. Öyle, öyle, koyun kardeş ölebilir misin lütfen? Yani rica ediyorum ya. Uğraştırma beni. Tek yesen ne olur? Ne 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 kalsam ne olur? Ne çoktan var lan. Aa elma çok güzel. Elma bulunca kendimi şanslı hissediyorum. Şuna sayısına uyuz oldum. Şöyle bir yatak. Aman abi. Kazmamızı yapalım. Bunu da yapalım. Koy. Şöyle koy. Şöyle. Şöyle. Tamam. Akşam mı oluyor mu? Yavaştan oluyor evet. Yani.
Dan dan dara dan dan dara dan dan dara dan dara dan dan. Oy. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ben şu meşaleyi de yapayım. Sonrasında e, bir de e, şey nedir onun adı? Birazcık maden yapayım. Aa. Aa, şarjım azalıyor. Bu vaktimi buldum. Ee, şey yapalım. Böyle bir e, on dakika olmaz olmadan böyle on beş dakika. Bu bölüm on üç dakika olsun o zaman. Ee, Ahmetcan abi bana hatırlat ya on üç dakika olduğunda. on beş dakika olunca şey yapıyorum. Ee, tamam şu meşalelerimiz yanımızda. Tamam. Şöyle bir meşale koyalım. Aa, kömür. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Kömür al. Al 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 al. Sömür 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 sömür. Sömür sömür sömür. Sömür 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 sömür. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Ya şu oyunda en nefret ettiğim şey şu graveller ya. Çakmağı da sevmiyorum, graveli de sevmiyorum ya. Koymayın şu gravelleri de nefret ediyorum ya. Uyuz ediyorlar beni, düşüyorlar. Sizin bunların böyle düşmesi uyuz ediyor adamı. Şöyle şu kömürleri alayım. Arkadaşlar siz de uyuz verici değil mi yani? Şu var ya insana var ya çileden çileye sokar ya. Kardeş ya niye böyle bir ayıp ya, ayıp hakikaten. Çakmak çıktı. Çakmak taşı çıktı. Çakmak taşı da çıktı evet yani. Abi ne kadar kömür, kömür, kömür çıktı lan. Dındır dındır dın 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 diri dan diri dın diri dın dın dın. Allah'ım ateşlere yürüyorum. Abi bu ne ya? Tamam hadi kömür diye sevindik de bin trilyon tane kömür çıkar mı? Tadında bırakın ya. Şimdi bokunu çıkartıyorsunuz ya. Aa demir. Bak bunu demirden böyle kömür kadar kömür kadar demir çıksa ne kadar güzel olur ya. Şöyle kömür kadar demir çıkacak. Üf. Çok mutlu olurdum. Şu kömürleri alalım. Çünkü abi kömür çok önemli ya. Oyuna başlar başlamaz hayatta yani şurada insan isteyebilecek tek şey kömür ya.
Ki bizde yani bolundan var. Lan bu kadar kömür bana seri boyunca yeter. Neyse alalım abi, iyidir. Kömür iyidir abi. Kömür faydalıdır. Kömürün içinde omega üç vardır yani. Kömür yerseniz sağlıklı olursunuz. Kömürü aslında böyle çok aç kalırsak yiyelim. Böyle ucundan falan bir kemirelim. Adamımız biraz güçlenir belki. Güzel de X P veriyor he. Oğlum manyak manyak kömür çıktı lan. altmış dörtlük çıktı neredeyse. Az daha çık, altmış dörtlük olsun. Evet aynen olur olur. altmış dörtlük olur. Aa, altmış dörtlük oldu aynen. Tamam iyi. altmış dörtlük olduysa tamamdır. Bu arada on dakika olmuş ya. Şöyle devam edelim abi. Ananı satayım. Aman abi aman abi ben gidiyorum buralardan. Ben o, oradan girmem abi. Giremem zaten. Oradan bir düşsem mi boku yerim ya, üzerimdeki eşyaya bak benim. Aha. Hı. Ha, gerçi oyun barışçılı lan. Zombiler çıkmaz. Şöyle bir gidip yatalım. Onu domuz ağzına sıçayım. Tövbe tövbe ya. İlla bana böyle gece gece böyle gerçek her yerde gece bana bir küfür ettirteceksiniz. Ödüm koptu ya. Ağzına sıçayım senin. Şöyle koy. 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 Abi hakikaten korkuyorum ya. Şöyle ışık. Işık. Allah'ını seven ışık ya. Oh. Aynen ya şöyle. Oh. Uyandığımızda da e, videonun artık yani yavaş yavaş sonuna gelebiliriz yani. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça.